Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2019-2020 öğretim yılı 1. dönem sınavı 1. oturum 112 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi maddi yönü olan değerlerdendir? A. İnançlar, B. Düşünceler, C. Gelenekler, D. Mimari yapılar. Doğru cevap D. Mimari yapılar. Soru 2. Din, ahlak, örf, adet, gelenek ve hukuki kuralları belirlemede temel etken olmasının yanı sıra koymuş olduğu temel prensipler ile toplumsal ilişkileri düzenler ve şekillendirir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi. B. İslam toplumunu oluşturan ana değerler. C. Örf ve adetlerin toplum üzerindeki etkisi. D. Hukuk kurallarının insan ilişkileri üzerindeki belirleyiciliği. Doğru cevap A. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi. Soru 3. Bir toplumda uygulanan, kuşaktan kuşağa iletilen kültürel değer, alışkanlık ve davranışlara ne ad verilir? A. Teknoloji, B. Hukuk, C. Örf, D. Sanat. Doğru cevap C. Örf. Soru 4. Örf ve adetlerin oluşumunda en etkili faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. Din, B. Nüfus, C. Ekonomi, D. Coğrafya. Doğru cevap A. Din. Soru 5. Aşağıdaki ayetlerin hangisi arkadaş seçimiyle ilgili bir tavsiye içermektedir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Size selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Sadakallahül azim. Nisa suresi 86. ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu katında en değerliniz, takvaca en üstün olanınızdır. Sadakallahül azim. Hucurat suresi 13. ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. Sadakallahül azim. İsra suresi 29. ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu'dan korkun ve doğrularla beraber olun. Sadakallahül azim. Tevbe suresi 119. ayet. Doğru cevap D. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu'dan korkun ve doğrularla beraber olun. Sadakallahül azim. Tevbe suresi 119. ayet.
Soru 6. Bismillahirrahmanirrahim. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir. Sadakallahül azim. Bakara suresi 269. ayet. Aşağıdakilerden hangisi bu ayette geçen hikmet kelimesinin anlamlarından biri değildir? A. İlim, B. Mülk, C. Aklı selim, D. Doğru anlayış. Doğru cevap B. Mülk. Soru 7. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Sadakallahul azim. Fetih Suresi 29. ayet. Bu ayette müminlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? A. Cömertlik, B. Feraset, C. İffet, D. Şecaat. Doğru cevap D. Şecaat. Soru 8. İslam medeniyetinin oluşumunda aşağıdaki kültürlerden hangisinin etkisi olduğu söylenemez? A. Arap, B. Türk, C. Çin, D. Fars. Doğru cevap C. Çin. Soru 9. Ölümden korkmadığınızı biliyorum. Fakat ölmek çare değildir. Hedefimiz ölmek değil, İslam'ı yaymaktır. Askerlerine bu sözü söyleyerek Endülüs kapılarını Müslümanlara açan komutan aşağıdakilerden hangisidir? A. Gazneli Sultan Mahmud, B. Tarık bin Ziyad, C. Sultan Alparslan, D. Halid bin Velid. Doğru cevap B. Tarık bin Ziyad. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisinin İslam'ın geniş coğrafyalara yayılma sebeplerinden biri olduğu söylenemez? A. Arap toplumunda kabilecilik anlayışının hakim olması. B. Arapça, Türkçe ve Farsça eserler ile kurumsallaşması. C. Müslüman tüccarların gittikleri coğrafyayı etkilemesi. D. Komutanlar ve din alimlerinin çabaları. Doğru cevap A. Arap toplumunda kabilecilik anlayışının hakim olması. Soru 11. İslam medeniyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Osmanlı dönemi en parlak zamanlarındandır. B. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ile başlar. C. Temelini vahiy kültürü oluşturur. D. Yeniliklere ve gelişime açıktır. Doğru cevap B. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ile başlar. Soru 12. Müslümanlar aşağıdaki ibadetlerden hangisini yerine getirmek için Kabe'yi ziyaret ederler? A. Kurban, B. Zekat, C. Oruç, D. Hac. Doğru cevap D. Hac.
Soru 13. Kudüs hangi halife zamanında fethedilmiştir? A. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, B. Hazreti Ömer radıyallahu anh, C. Hazreti Osman radıyallahu anh, D. Hazreti Ali radıyallahu anh. Doğru cevap B. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Soru 14. Kubbetüs Sahra aşağıdaki dönemlerden hangisinde inşa edilmiştir? A. Emeviler, B. Abbasiler, C. Selçuklular, D. Osmanlılar. Doğru cevap A. Emeviler. Soru 15. Bağdat'ta Selçuklu Veziri adına kurulan ilim ve kültür açısından önem taşıyan yapı aşağıdakilerden hangisidir? A. Salahiye Medresesi, B. Nizamiye Medresesi, C. Mansur Camii, D. Emevi Camii. Doğru cevap B. Nizamiye Medresesi. Soru 16. Güneşin doğduğu yer, güneş ülkesi anlamlarına gelmektedir. Nüfusunun çoğunluğunu Türkler oluşturur. Özellikle Kur'an ilimleri, tefsir ve tasavvuf sahasında ön plana çıkan Mukatil bin Süleyman, İbrahim bin Ethem, Beyazid-i Bistami Kaddesallahu Sirruh gibi alimler burada yetişmiştir. Hakkında bilgi verilen bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. Şam, B. Hicaz, C. Horasan, D. Hindistan. Doğru cevap C. Horasan. Soru 17. İslam kültür medeniyetinin başta gelen örneklerindendir. Hindistan'da Babürlüler döneminde inşa edilmiştir. Dünyanın 7 harikasından biridir. Bu bilgiler aşağıdaki eserlerden hangisine aittir? A. Tac Mahal, B. Elhamra Sarayı, C. Mostar Köprüsü, D. Ezher Üniversitesi. Doğru cevap A. Tac Mahal. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da yetişmiş alimlerden biri değildir? A. Elmalılı Hamdi Yazır, B. Hacı Bektaş Veli, C. İmam Rabbani, D. Hacı Bayram Veli. Doğru cevap C. İmam Rabbani. Soru 19. Darül Hikme aşağıdaki şehirlerden hangisinde bulunmaktadır? A. Şam, B. Kahire, C. Bosna, D. Buhara. Doğru cevap B. Kahire. Soru 20. Son dönem şair ve düşünürlerinden Muhammed İkbal aşağıdaki bölgelerin hangisinde yetişmiş bir alimdir? A. Hindistan, B. Balkanlar, C. Mağrib, D. Çin. Doğru cevap A. Hindistan.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.